Kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Medeni Kanunla alakalı olarak oluşturduğumuz şifreleme yönteminden bahsedeceğiz sizlere. Evet, hepimizin de hatırladığı gibi Medeni Kanunla beraber toplumsal alanda kadın erkek eşitliği sağlanmıştı. Özellikle toplumsal alanda yapılan inkılapların başında gelen en büyük inkılaplardan birisiydi Medeni Kanun. Medeni Kanunla beraber kadınlara verilen bazı önemli haklar vardı. Ama altını çiziyorum, bu haklar sadece toplumsal alanda yani sosyal alanda haklardı. Onun dışında siyasi alanda Medeni Kanunla beraber herhangi bir hak verilmedi kadınlara. Özellikle e, testlerde, sorularda, e, denemelerde de dahil olmak üzere sürekli olarak karşımıza çıkıyor aslında bu tür sorular. Aşağıdakilerden hangisi Medeni Kanunla beraber kadınlara verilen haklardan birisi değildir şeklinde sorular sürekli karşımıza geliyor. Özellikle burada dikkat etmemiz gereken nokta, tekrar söylüyorum arkadaşlar, siyasi bir hak verilmişse cevabımız büyük ihtimalle odur. Neden diyecek olursak Medeni Kanunla beraber kadınlara sadece toplumsal yani sosyal alanda haklar verildi diyeceğiz. Evet, Medeni Kanunla beraber kadınlara önemli haklar verildi dedik. Peki neydi bu haklar? Tek eşlilik, artık tek eşlilik e, zorunlu hale gelmişti. Resmi nikah zorunluluğu gelmişti. Boşanma hakkı, meslek seçme hakkı ve mirasta eşitlik gibi konularda haklar verilmişti kadınlara. Ve biz de bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi yani T R B M M şeklinde şifreleyerek karşınızda hazırladık sevgili arkadaşlar videoyu. Şu şekilde T tek eşlilik, R resmi nikah, B boşanma, M meslek seçimi, tekrardan M harfiyle de mirasta eşitlik gibi hakların verildiğini unutmuyoruz Medeni Kanunla beraber kadınlara sevgili arkadaşlar.